Yurt genelinde olduğu gibi Kahramanmaraş'ta da etkisini sürdüren aşırı sıcaklar, dışarı çıkmak zorunda kalan vatandaşları zorlu bir iklimle karşı karşıya bırakıyor. Gölgede dahi bunaltıcı hale gelen hava, sokakta olanları serinlik arayışına yönlendiriyor. Çalışmak, alışveriş yapmak ya da farklı sebeplerle dışarıda bulunmak zorunda kalan vatandaşlar, kısa süreli de olsa klimalı ve kapalı mekanlara sığınıyor. Günün en sıcak saatlerinde işlerini halletmek zorunda olan birçok kişi alışveriş merkezleri, kapalı çarşı veya Rıdvan Hoca yeraltı çarşısına yöneliyor.
Kahramanmaraş'ta kavurucu yaz sıcaklarında vatandaşlar gün içinde pek dışarı çıkmayı tercih etmiyor. Ancak alışveriş yapmak gibi zaruri ihtiyaçlarını karşılamak isteyen vatandaşlar AVM'ler, Kapalı Çarşı, Rıdvan Hoca Yeraltı Çarşısı gibi güneş görmeyen lokasyonları tercih ediyor.
Uzmanlar, bu tip yüksek sıcaklıkta dışarı çıkmanın sağlık riskleri doğurduğunu, özellikle sıvı kaybına ve güneş çarpmasına karşı dikkatli olunması gerektiğini belirtiyor. Ayrıca dışarıda geçirilen sürenin mümkün olduğunca kısa tutulması ve mutlaka başı koruyacak şapka ve güneş gözlüğü gibi aksesuarlarla önlem alınması öneriliyor.